Selamlar dostlarım, ben Kemal. Bugün ne yapacağız? Bugün size vereceğim hesapta kutu kasacağım. Evet dostlar, e, burada iki tane kutu biriktirmiştim. Yani hesaplarımdan biri. Gereksiz bir hesap ama iki tane biriktireyim, video boş olmasın diye. Açayım hemen şu büyük kutuyu da. İnşallah bir şey çıkar. Dostlar size vereceğim hesap bu değil tabii ki de. Durun, El Primo almasın.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Evet, hangisi alsın? Çok fazla seçenek var. Hmm, hangisi alsa? Leon.
You serious?
Şaka yaptım. Tabii Leon'a vermeyeceğim. Ee, ben güç puanını Shelly'e vermek istiyorum. Çünkü Shelly'yi altı yapacağım. Evet. Şimdi kutu açılımında karakter çıkarabileceğiz sonunda. Evet. Sonunda Bull'u çıkarttık. Şaka yaptım. Tabii ki de sonunda çıkarmadık. Ana hesabım değil bu, yan hesabım. Evet, hemen size vereceğim hesaba geçelim. Evet dostlar, size vereceğim hesap bu. Bu arada şu anda ta, tam an itibariyle, evet, an itibariyle tam tamına üç yüz abone olmamıza altı abone kaldı. Yani en son öyle hatırlıyorum, en son baktığımda. altı abone sonra üç yüz abone olacağız işte. Şu an iki yüz doksan dört aboneyiz. Evet, üç yüz abone olunca bu, bu hesabı size vereceğim çekiliş, çekilişle. İsmi değiştirmek isterseniz isim değiştirme hakkı da var bir tane. Ve iki tane destansı var hesapta. Evet, gördüğünüz gibi iki destansı.
Nice.
Evet, o iki destansılı hesabı size vereceğim ama bu videoda değil. Yani üç yüz aboneyi yani diğer videoda veririm. Büyük ihtimalle diğer video çekiliş videosu olacak. Hatta kesin çekiliş videosu olacak diğer video. Diğer videoda bu hesabı size vereceğim. Yani katılma şartlarını da diğer videoda söyleyeceğim. Yani üç yüz abone olalım yeter. Ondan sonrasını ben hallederim. Ama bu videonun altına ben istiyorum ben istiyorum yazmayın. Şu anda hiçbirinize veremem çünkü haksızlık yapmak istemiyorum. Evet. Şimdi hemen Colt'la montajlı gameplay yapalım birazcık. Kutu kasacağım ve o kutuları da açmayacağım. Siz kendiniz açarsınız yani. Sizin böyle açmanızı istiyorum. Hem kutulu bir hesap olur, daha iyi olur. Aa, durun. Görevler neymiş ona bakalım hemen. Evet dostlar, iki tane görev yapabilirim ben böyle. seksen bin puan ile savaş topu modunda savaş diyor. Evet, bir de beş maç kazan El Primo ile oyna. Ben El Primo'nun da canı fazla olduğu için, yani ağır siklet bir karakter olduğu için.
Bruh. Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no.
Evet, gülmeyelim. Şimdi ağır siklet bir karakter olduğu için El Primo. Evet, tamam tamam. İşte El Primo'nun canı fazla. Savunması fazla bakın. İşte burada canı ne kadarmış? Evet, altı bin sağlığı var. Evet, El Primo ile hemen maça girelim. Dostlar bir de bu videonun altına video fikri yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü video fikri bulamıyorum. Bugün bile zar zor buldum bu video fikrini. Evet, bu videonun altına iyi bir video fikri yazarsanız gerçekten mutlu olurum arkadaşlar. Yani video kıtlığı çek çeker durumdayım bu aralar. Evet. Güncelleme gelince ama video fikri bir sürü birikiyor. Siz de video fikri bulursanız bir de videonun altına detay da yazabilirsiniz. Yani bir detay videosu, onların hepsini birleştiririm, bir detay videosu yaparım yani. Ee, güzel bir detay yazabilirsiniz. Kimin yazdığını da söylerim. Evet, güzel bir detay yazarsanız iyi olur. İşte video fikri de yazabilirsiniz. Yani video kıtlığı çekmemem açısından benim. Video kıtlığı çekmezsem daha rahat videolar çekerim. Yani daha kolay olur videolar. Evet, atarım ben. Attım. Ne ara bitti ya? Biz bir gol atmış mıydık? Galiba atmışız bir gol. Ben hatırlamıyorum. İşte hafızamda bu kadar. Arkadaşlar durun, ben burada bana fenalık geldi. Ben klimayı açıp hemen geliyorum. Evet dostlar, klimayı açtım. Gerçekten içeride fenaladım ben. Yani kapı camla, kapım ve camlarım kapalı bir şekilde video çekiyorum. Çünkü dışarıdan çok fazla ses geliyor. Evet, ses gelmesin diye kapı ve camlarım kapalı bir şekilde video çekiyorum. Aa, bizim arkadaş da bu. Evet. E, işte şimdi biz bu hesapta hemen montajlı gameplay'e devam edelim. Demin bir, bu arada nasıl kazandığımı gerçekten ben de bilmiyorum. Golü kim attı onu bile hatırlamıyorum. Evet. Evet, düşük kupalarda Sprout olan ve Brawl Pass almış bir arkadaş var. yüzde yüz para yatırdı. yüzde yüz hatta. yüzde bin. Evet. Hayır hayır hayır, bul yapma. Evet, kaçtım. Şimdi bir de bu haritada size bir minik detay vereyim. Şu anda yakınlaştırılmış bir şekilde minik bir detayı görüyorsunuz. Eski güncellemelerde, yani Jackie'nin geldiği güncellemede gelmişti bu harita. Yani öyle hatırlıyorum, öyledir. Evet, işte o, ondan sonraki e, Brawl Talk'un tarihi orada yazıyordu. İşte o eski bir detay ama neden gol yedik biz? Evet, bilmiyorum neden gol yediğimizi. Bizim adamlar biraz noobmuş. Evet, ben alırım bunların. Üçünü birden alırım hatta. Bana ulti at. Ultini at bana. At. Evet, atmamak için inat etti. Ben de onu öldürdüm. Hayır, ben alacağım. Evet, ben alamadım çünkü o aldı. Evet. E, o, o, ne yapıyorsun sen? Hadi. Atarız biz, atarız.
Evet, atamadık biz. E, işte şimdi dostlar, bu benim bu arada yan hesaplarımda, yan hesaplarımdan bir tanesi. Size vermek istedim. üç yüz aboneye özel. Bu arada abonelerimiz hızla artıyor. Size de gerçekten çok teşekkür ederim desteğiniz için. İşte bir de yeni gelen arkadaşlar varsa önceki videolarıma da bakabilir, böyle montajlı gameplaylere falan. Kesin güleceksiniz, bakın size garanti verebilirim. Evet, Ali Aras gol attı. Maç, maç bitmedi. Çünkü onlar bir gol atmıştı. Biz bir gol attık. Evet. E, bu arada e, gelecek Brawl, e, Eylül'de de bir Brawl Talk gelecek diyorlar. O zaman El-, Eylül'de bir Brawl Talk gelirse, Eylül hangi aydaydı unuttum. İşte bir ay sonra da gelecek diyorlar. Bir ay sonra da bir Brawl Talk gelirse yani karakter büyük ihtimalle kromatik olmaz. Kromatik olmaz çünkü e, daha bu sezonun bitmesine çok var ve ben e, bu sezon işte iki tane Brawl Pass kutu açılımı videosu gelecek size. Benim sadece ana hesabımda şuraya kadar gelmem lazım. Evet, tam bu elmasa kadar gelmem lazım. Yani mister Fıttırık hesabında tam bu hesap buraya kadar gelmem lazım. mister Patates'te de buraya kadar. İşte ben onları yaparım. İşte o hesapları da yapacağız ve o iki tane efsane kutu açılımı videosu gelecek Brawl Pass. Bir de burada rozet paketi var. E, bu rozet pak e, siz Brawl Pass'te kaçtasınız onu da yorumlara yazabilirsiniz. Durun, ben bunu almayacağım. Evet, çünkü ben karakter çıkaramıyorum. Siz çıkarabilirsiniz. Bu arada elmas sayısı da bayağı iyi yani. Size elmasları da ayırdım. Gene iyisiniz. Burada bir de siz daha kendiniz de kasarsanız buradaki elmasa kadar gelirsiniz. doksan elmasınız olur. Daha buraya gelirsiniz. doksan bir sayalım. yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk. Evet, başka yok. yüz kırk elmas kasarsınız ve gelecek sezonda elmas kasarsanız, yani azıcık bir şey kasarsanız bile gelecek sezon Brawl Pass alabilirsiniz bu hesaba. Yani bence bu elmasları harcamayın derim. Brawl Pass alın. Yani ben olsam öyle yapardım. Evet, işte bence bu elmasları harcamayıp Brawl Pass alın gelecek sezon. Hemen yine biz maça girelim. Evet, maça girdik. Hemen işte yanımızdakilerden hiçbir A F K değilmiş. Çok iyi oldu bu. Evet, bana vurmayın. Tam vurun vurun, benim can, can iyile-, iyileştirmem gerek. Hemen biz hızlandırılmış çekime geçelim.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora.
Gather round the table, we'll give you a treat. Zevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low.
Evet dostlar, maç bitti ve kazandık. Ben olabildiğince can iyileştirme görevini yapmaya çalıştım. Yani iyileşme görevini dokuz bin yapabilmişim. Evet. Hemen işte ben hızlandırılmış çekimde bu görevleri bitirip geliyorum.
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Zevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago.
Evet dostlar, görevleri bitirmeden geldim. Sadece bir maç attım aslında. Şu görevi de beraber yapabiliriz. Evet, iki yüz elli güç puanımız, e, şey puanı alalım işte. Güç puanı nereden çıktı ya? İşte neydi onun ismi? Heh, jeton. Hatırladım. Evet, e, şimdi dostlar, evet bir birazcık daha oynayalım. Biz şimdi Bull'la oynayalım. Bence Bull'la oynayalım. Evet, Bull'la oynayalım. Evet, başka iyi bir karakter var mı? Evet, Jackie ile de oynayabiliriz. Hemen Jackie ile bir tur montajlı gameplay yapalım. Evet, yanımızda Dynamike var. Bu arada Dynamike'ın kafası kel mi hatırlamıyorum. Size böyle yanlış bir bilgi de vermek istemiyorum. Vurma bana El Primo. Evet, Dynamike'ın kafasında kuş var ama onu biliyorum. Evet, şu an ekranda görüyorsunuz kuş olduğunu. Belki görmüyorsunuzdur. Üşendiysem görmüyorsunuzdur. Evet, büyük ihtimalle üşendim ve siz görmediniz. Evet, vurma bana Barley. Vurdu. Çünkü onu da vurması lazım. Herkes bu oyunu bir amaç için oynuyor. Evet dostlar, bu arada siz de kendi kupa sayınızı yazabilirsiniz. Bir de bazı arkadaşlar yorumlarda görüyorum, e, hesapları gitmiş böyle. Benden hesabı istiyorlardı. Yani İnşallah ihtiyacı olan birine gelir hesap. Yani gerçekten işine yarayacak, gerçekten e, böyle ihtiyacı olan birine verilir hesap. Evet, bu arada çok şekil bir gol attım. Evet, tabii ki de artistlenmiyorum. Evet, e, yani inşallah iyi işine yarayacak birine gelir hesap. E, yani ihtiyacı olan birine. Evet dostlar, son bir tur montajlı gameplay yapmak istiyorum. Hemen maça girelim. Evet. Bu arada yorumlarda şey, e, arkadaş I D'lerinizi yazabilirsiniz veya direkt siz benim kulübüme gelin. Çünkü ben üşenirim ve arkadaşlık isteği yollamam. Yani üşendiğim için yollamam sadece. Ay, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Evet, işte ondan dolayı siz bizim kulübe gelebilirsiniz. Videonun sonunda kulübün tanıtımını yapacağım. İsmi Pattis artı bir, hepsi büyük. Evet, öyle yazın ve bizim kulübe gelin. İşte benle isterseniz V S atabilirsiniz. Yani E, V S atarsanız ben de atarım yani size V S. Bilmiyorum beni yener misiniz? Bazıları yenebilir, bazıları da yenemez yani. Benden iyi oynayanlar aranızda tabii ki de vardır ama benden kötü oynayanlar da vardır. Ben bilmiyorum yani, isterseniz benle V S atabilirsiniz. Ben isterim yani. Evet, bizim kulübün tanıtımını ben de size yaparım. Bu arada çok iyi gol atıyorum ben. Evet. Bu arada e, işte yeni güncellemenin teması sizce ne olacak? E, bence yeni güncellemenin teması ay teması olacak. Öyle düşünüyorum. Evet. Bu arada maç bitti. Evet dostlar, e, kulübümüzü gösterelim hemen. Evet, kulübümüz. İşte kulübümüz bin kupa ve üstü. bin kupadan aşağıya pek indirmeyi düşünmüyorum ama bin kupalık şimdi yeter. Bir yüze yaklaşsın, ben yine artırırım kupasını belki. Evet dostlar, bu videoda böyle olsun. Bu arada bu kutuları açmayacağım, size saklayacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.